Zaman yolculuğu yapan bir kütüphaneci, eski bir kütüphanede gizli bir kitap bulur. Bu kitap, unutulmuş tarihi figürlerin hikayelerini açığa çıkarıyor. Her sayfasında şaşırtıcı detaylar var. Kim bilir, belki de bu figürler tarihin akışını değiştirecek kadar önemliydi. Yüzyıllar boyunca kaybolmuş sesler şimdi yeniden canlanıyor. Kütüphaneci bu hikayeleri keşfettikçe kendi dünyası da değişiyor. Her bir karakter cesaret, tutku ve hayal kırıklıklarıyla dolu. Onların hayatları günümüzle ne kadar bağlantılı? Bu kitap, sıradan insanların olağanüstü hikayelerini anlatıyor. Her bir sayfa, geçmişin derinliklerinden bir parça sunuyor. Kütüphaneci bu bilgileri dünyayla paylaşmak istiyor ama tehlikelerle karşılaşıyor. Geçmişin sırları bazıları için tehlikeli olabilir. Unutulmuş hikayeler yeniden yazılmayı bekliyor. Zaman yolculuğu sadece geçmişi görmek değil, aynı zamanda geleceği şekillendirmek demektir. Bu kitap, tarihin tozlu raflarından çıkarak hayatları değiştirebilir. Şimdi bu hikayelerin peşine düşmek için hazır olun.